Sebe Allah, sebe Allah, se. Sebe Allah, sebe Allah, se. Sebe Allah, sebe Allah, se, se, se. Sebe Allah, sebe Allah, se. Semi bene, semi bileye, Allah kadilema. Nimi bilera, nimi benera, masa kodwanula. Kuma mi bile dango, kuma mi beneda, Allah kodwanuda. Semi bene yo, semi bile yo, masa kodwanuma. Terebe, kalobe, fonyoni jibe, mogobe, sogobe, jineo faneo banchema. Terebe, kalobe, fonyoni jibe, mogobe, sogobe, jineo faneo banchema. Sebe Allah, sebe Allah, se. Sebe Allah, sebe Allah, se. Sebe Allah, sebe Allah, se, se, se. Sebe Allah, sebe Allah, se. Nimi bilera, nimi benera, Allah kodwanula. Kuma mi bileda, kuma mi beneda, masa kodwanuda. Semi bile yo, semi bene yo, Allah kodwanuma. Nimi bilera, nimi benera sa, Allah kodwanula. Terebe, kalabe, fanyoni jibe, mogobe, sogobe, jineo faneo banchema. Terebe, kalabe, fanyoni jibe, mogobe, sogobe, jineo faneo banchema. Sebe Allah, sebe Allah, se. Sebe Allah, sebe Allah, se. Sebe Allah, sebe Allah, se, se, se. Sebe Allah, sebe Allah, se.
Üf, karaya bak amına.
Seri, seri, uye seri neri. Seri, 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 ala tari neri. Seri oh, seri, uye seri. Seri, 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 masa tari neri. Ooh yeah, dukoro ban sengoro, sangoro ban kuno. Dukoro ban sengoro, lolo ban kuno. Dukoro ban sengoro, ngo sangoro ban kuno.
Üf, karıya bak amına koyayım.
Lolo ban kuno, ooh wee. Seri, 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 seri. La ilaha illallah Muhammadur Rasulillah. Muhammadur Rasulillah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulillah. Muhammadur Rasulillah.
Cengo iyi bir haber galiba bu, bilmiyorum da. Gelmiyor şu anda bir şey. Bir Telegram'da paylaş bakalım bir. O Telegram'dan da olabilir. Ben sana söyleyeyim. Ha. Ya şu an bir paylaş bakalım. Bu zaten bir işimize yaramıyor ki. Deneyek işte, görek neyin ne olduğunu. İyi oldu bunun böyle olması bu arada. Yo, 3. 4. dakikada düşüyor ya. Hatta biraz at açık kalsın bakalım. Bir yarım saat 40 dakika falan. Tamam. Hadi görüşürüz.
Ni min b'i lera ni min bɛ ne ra masa kodɔnu la. Kuma min b'i le da kuma min bɛ ne da ala kodɔnu da. Se min bɛ ne ye se min b'i le ye masa kodɔnu ma. Tere bɛ kalo bɛ fɔɲɔni ji bɛ yan. Mɔgɔw bɛ sogow bɛ jinɛw fana b'an cɛma. Tere bɛ kalo bɛ fɔɲɔni ji bɛ yan. Mɔgɔw bɛ sogow bɛ jinɛw fana b'an cɛma. Sebe Ala ye sebe Ala ye se. Sebe Ala ye sebe Ala Sebe Allah, sebe Allah, se se se. Sebe Allah, sebe Allah, se. Nimi bilera, nimi benera, ala kodwanula. Kuma mi bileda, kuma mi beneda, masa kodwanuda. Semi bile yo, semi bene yo, ala kodwanuma. Nimi bilera, nimi benera sa, ala kodwanula.
Aleykümselam.
Terebe, kalabe,
Aleykümselam.
mɔgɔw bɛ,
Açacağım şimdi görüntüyü arkadaşlar.
jinɛw fanaw b'an cɛma.
Sebe Allah'ı, sebe Allah'ı, se.
Kɔɲɔni jibe, mɔgɔw bɛ, sogow bɛ, jinɛw fanaw b'an cɛma.
Allah be hello.
Sebe
Le sebe Allah'ı, se. Sebe Allah'ı, sebe Allah'ı, se. S S S. Sebe Allah'ı, sebe Allah'ı, S S S.
Sebe Allah, sebe Allah, se. Seri, seri, uye seri neri. Seri, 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 ala tari neri. Seri o, seri, uye seri. Seri, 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 masa tari neri. Ooh, yeah, dunkɔrɔ sengɔrɔ, sangɔrɔ bankuna, dunkɔrɔ ban sengɔrɔ, lolo bankuna, dunkɔrɔ ban sengɔrɔ, ngo, sangɔrɔ bankuna, dunkɔrɔ ban sengɔrɔ, lolo bankuna, ooh, wee.
Geldik bir rüzgar, gittik bir tufan.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulillah.
Medurar.
Muhammadur Rasulillah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulillah.
Niye öyle küçük Emrah gibi bakıyorum lan ben? Heh, bir saniye.
Muhammadur Rasulillah.
Günaydın, günaydın Ayan. Nasılsın kuzenim?
Sebe Allah sebe Allah se.
İyi kanka, reggae dinliyorum. S B A L Y S B A L Y S.
Sebe
Sen nasılsın? Hoş geldin. S B A L Y S B A L Y S S S S B A L Y S B.
Allah se. Semi benne semi bileye Allah kadilema. Nimi bilera nimi bennera masa kodwanula. Kuma mi bile dango kuma mi benneda Allah kodwanuda. Semi benne semi bileo masa kodyanuma. Terebe kalabe fonyoni jibe mogobe sogobe jineo faneo banchema.
Bello B. Salla no.
Terebe kalabe fonyoni jibe mogobe sogobe jineo faneo banchema.
Bello B. Niheo. Vajoe vajajo Bello lelo sebe celle S B A L Y S.
Sebe Allah sebe
Kick muhabbetini hallediyorum kuzen.
sebe Allah sebe Allah se.
Kick muhabbetini, kick muhabbetini
Sebe Allah sebe Allah se se se. Sebe Allah sebe Allah se.
hallediyorum, hallediyorum kuzen.
Nimi bilera nimi benera Allah kodwanula.
Din din on tana tin tana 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 tana.
Kuma mi bileda kuma mi beneda masa kodwanuda.
Sana sana
Semi bile yo semi bene yo Allah kodwanumo.
sen bebemeno sana adalula. Uf, yine güzel bir hatun bulduk kardeşim ya.
Nimi bilera nimi benera san Allah kodwanula.
Neyim ben, bu hatun çekici miyim neyim kardeşim ya.
Terebe kalabe fanyoni jibe mogobe sogobe jineo faneo banchema.
Hadi bakalım. Daha iyi olur. Senin için de hayırlısı diyelim. Eyvallah kankacığım. Sen var mı kick sende?
Terebe kalabe fanyoni jibe mogobe sogobe jineo faneo banchema.
Sağ ol canım benim, ayağım. Değerli insan, şerefli insan. Ayhancığım bu arada harbiden. Eyvallah babacan, eksik olma. Teşekkürler.
Sebe Allah sebe Allah se.
Teşekkürler kuzenim.
Sebe Allah sebe Allah se.
Teşekkürler, teşekkürler kuzenim.
Sebe Allah sebe Allah se se se.
A L Y S B A L Y S S
Sebe Allah sebe Allah se.
S. Az bir şey takılalım kuzenim şunda.
S B A L Y S B A L Y S S S S. Vardı kanka, bir yere takılıyordum. Saldım sonra bok çıktı malum. Nasıl yani bok çıktı derken? Ne oldu ki? Ne oldu ki ne? Üf.
Seri seri nuye seri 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 masa tarindari yeah dunkoro ban sengoro sangoro ban kuno dunkoro ban sengoro
Şu kahvede var ya bizi uyutmuyor amına sonra ya.
dunkoro ban sengoro ngo sangoro ban kuno
Atılmamış abi, güzel. Aynen atılmamış gibi gözüküyor. Bakalım. S B A L Y S B kurbane S. Herkes kanka çok yayıncı yok la Kick'te benim bildiğim kadarıyla, var mı?
La
Benim bildiğim kadarıyla yok. Ama bilemiyorum.
Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah. Muhammadu Rasulillah.
Ver. Vallahi ya ipne iki günde bize iş koydu pezevenk. Çek kanka. Çok var mı ayağın orada? Yayıncı. Güzel bu arada. Kal. Ben de Kick'e geçeceğim bakalım. Kick'te fazla yayıncı yok kuzenim. Kick'te benim gibi yayıncıyı bulsunlar. Başlarına koysunlar. Var mı benim gibi eğlenceli, yakışıklı ama? Yakışıklı, eğlenceli yayıncı kanka. Şu tipe baksana, şu yakışıklığa bak. Şu an kalmadı ama bu Twitch falan yasak getirdikten sonra çok geçen oldu oraya. Ekran falan da patladı ya. Ha, aynı şeyi tekrardan okuyorum amına.
Kuma mi bile dango kuma mi beneda kodwanuda
Senin gibisi hiçbir yerde yok zaten kanka. Eyvallah kanka, baş tacısın.
semi bile yo
Nasıl ama bence çok komik adam amına koyayım ya.
terebe galobe
Harbi felaket troll ve komik bir adamım yani.
mogobe
Deliyim de kırıklık da var amına koyayım. Daha ne olsun.
faneu banchema
Aleyküm selam olsun. Fındıkçı hoş geldin kardeşim.
be wanyoni
Fındık kaç kilo fındıkçı?
mogobe
Can canı söyle, ismini bir daha rodi yapmasın.
jineu faneu.
S B A L Y S B A L Y S S S.
S 14. Kal. Kilo 500. X. Oğlum evde var ya bir soğan, ananı sikeyim, bu soğan kokusu benim baş ağrısını öldürecek ya. Ne bok yedik de bu soğan yedik evde amına koyayım. İf. Amına koyayım böyle işin. Sikildi ya evvelan resmen. Beyin damarlarım içinde soğan kokusu hissediyorum kardeşim. Bu nasıl bir şeydir ya? Ne bok yedik de soğan yedik amına koyayım. Eh. Manita kovalıyor o ismi, neler yapıyor şerefsiz. Harbiden mi? Amına koyayım, nasıl gidecek lan bu soğan kokusu bu evden? Kanka dalgayı kaldırıyormuş. O yüzden ben de kilo kilo soğan yedim. S, S. <clears throat> Ayan en iyisini yapmışsın kuzen, boş ver. Şey, sosyal medyasız bir hayat işte. Bir YouTube var herhalde. Sabah bir tane gelecek Letonyalı. Nereden ayıklıyorsunuz? Letonyalı, Metonyalı. Kuzenim. Allah'ın cezaları. Ne dedin sen? Ne dedin sen? Şap. Kuzen harbi felaket hatunlar var ya. İf diyorum yani harbiden var ya. Hemen bir de Telegram, başka da sikim yok. İyi yapıyorsun ayağını ya. Ne yapacaksın? Sıkma canını, sıkma canını. Sıkma canını, okşa patlıcanını. Sıkma canını, sıkma canını. Zafer'in küçüğü büyüğü olmaz. İsmi Güven, ilik gibi kara ama bizde para yok. Düşürdüysen sıkıntı yok. Düşürdün mü? Tam olarak ne? Mevzu ne? Sen bana söyle, ben an profesörüyüm. Bahçeşehir Üniversitesi'nde an profesörlüğü yaptım. Doçent Yandal. Bu abi biri mi? Söyle bana bakalım. Bir an profesörü olarak sana bir uzmanlık alanımdan bir şey belirteceğim. 18-28 şey 18-28 diyorum amına koyayım. 12-22 yap. Ta amını sikem senin ben. Tipe bak, maymuna benziyor zaten. Yeni evrimleşmiş amına koyayım. Kanka düşmüş ama yanına gitmek için ters oyuz. Ne diyorsun? Fake olmasın amına koyayım.
Yanlış anlama bir 3K. He, ESC mi lan? Amına koyayım, ben de düşürdüm zannediyorum. Şapşal çocuk, aptal çocuk desene ESC diye bana. Bu kadın var ya insan türlerinden, eski insan türlerinden amına koyayım ha. Kanka 3K'da yoksa karıyı sikme gitmek için sikme zaten amına koyayım. Harbi sikme yani. Hak etmiyorsun kanka o zaman. Yemesi içmesi falan. Git kredi çek amına. Harbi git kredi çek. Güzelse öyle bir şeyden mahrum etme kendini. Sen amın ne demek olduğunu biliyor musun? Çarpı 2 yap şunu. Bir double atalım. Hadi ilk insan. 200'e bulun. Kanka o boş insan ya o, ne diyeyim ben ona amına koyayım. Lan oğlum double atmışım. Ne oldu yine orada, ben anlamadım ki. İptal edersin şimdi eli amına koyayım kesin. Heh. Hadi devam et. 21 güzel. Kanka bak sana diyorum ki git kredi çek amına koyayım. O karıyı sikeceksin. Git kredi çek. 3000 lirayı sen, oha ya çüş amına, nasıl 21 yapabiliyorsun sen orayı? Şapşal kadın, aptal kadın, gerizekalı. Şapşal, aptal kadın. Kanka bence hiç çekme. Am için kredim olur. Evet olur oğlum, ben diyorum ki sana bak. Bahçeşehir Üniversitesi'nde am profesörlüğü yaptım. Yan dal doçent. Doçent A.M profesörü. Bülent burada bak. A.M profesörü var burada. Diyorum ki eğer öyle bir şey yakaladıysan git çek 3000 liradan, bir şey olmaz. Fakir de olmazsın, zengin de olmazsın 3000 TL'yi. Çek, yak, yapıştır, bizi alıştır. Kuzeni. Para ne içindir? A.M içindir kuzenim. S B A L Y S S B A L Y S B A L Y S S B A L Y S B A L Y S S S. Kuzenim ben %200 katı faiz alırım. Oğlum benden karı için benden para isteme amına koyayım kanka. Yani harbiden var ya, burayı terk et. Burayı terk et.
Olacak olacak. Olacak olacak. Oğlum bu soğan kokusu ben ne yapacağım lan? Harbi felaket kokuyor amına koyayım. Öf, harbi başım ağrıdı lan bu kokudan amına koyayım. Ananı sikeyim.
Masatari nari, ooh yeah, dunkoro ban sengoro, sangoro ban kuno, dunkoro ban sengoro, lolo ban kuno, dunkoro ban sengoro, ngo, sangoro ban kuno, dunkoro ban sengoro, lolo ban kuno, ooh wee.
U i.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulillah. Muhammadur Rasulillah. La ilaha illallah Rasulillah.
Yemiyorum, yiyorum, yiyorum.
Muhammad.
Şu an ben yayın açsam var ya harbi içinden geçerim ortalığını. Yan kanaldan açsam amına koyarım içinden. He. 15'e çekmiyorum. Şu Deno bir siktir git. Sabah akşam yayın açıyorsun. Amını siktiğimi ya. Cık. Amına koyayım. Tafo devranla çıkmış yarrak karak.
Sebe Allah, sebe Allah, se.
Bak hele sen.
Sebe Allah, sebe Allah, se. Sebe Allah, sebe Allah, se, se, se. Sebe Allah, sebe Allah, se. Semi bene, semi bileye, Allah kadilema. Nimi bilera, nimi benera, masa
Cengo. Burada mısın? Sana bir şey söyleyeceğim buradaysan.
kuma mi bile dango, kuma mi beneda, Allah kodwanuda. Semi bene,
Kuzenim şunu kapatsam olur mu 2 dakika ya?
masa kodwanuma. Terebe, galope, konyoni bile, modobe, sogobe, jineo paneo banchema.
Bir tane kanal gördüm şimdi. Açacağım kanka. Bir tane kanal gördüm şimdi az önce. 4 saatte falan şey pardon 2 saatte falan 250 falan açmış. 1 saatte 70-80 falan cart curt açmış. Şu an kaç açıyor biliyor musun kanal? Adamın kanalı. Söylüyorum sana bak. Sıkı dur. Full açmış ama bak kaç yayın açmış. Bakayım sayayım şuradan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bu istikrar namına 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Ananı sikeyim. 35 tane yayın açmış lan adam. Azme bak amına koyayım. 35 tane yayından sonra 5000, 4000, 14000, 11, 9, 16, 18, 21, 43, 30, 27, 17, 30, 37 açmış. Şu anda da 700 izleniyor. Vay amına koyayım ya. Adama bak. Görüyorsunuz mu mevzuyu? Herhalde aynen aynen o. Neyse canlar. Ben şu evi bir havalandırayım. Bir kendime bir şöyle bir şey bir böyle bir kendime bir geleyim az bir şey. Bakacağız sonra. Telegram'da kalın geliyorum. Ne bileyim ben de anlamadım. 65 falan var amına koyayım. Harbiden çüş yani. Tamam kanka. Görüşürüz o zaman. Koptum amık.